Yoruldun tabii. İlaçlar zaten yoruyor. Bir yandan okul, bir yandan provalar bilmem neler. Ne gerek var? Hiç kendine dikkat etmiyorsun.
Ekip haftaya İzmir'e gidiyor konser için.
Yolları açık olsun. Gidemeyeceğini biliyorsun değil mi Şirin? Banu zaten...
Ya ne Banu ne doktor umurumda benim Yiğit.
Ama nişanlın umrunda. Ya sen enerjini düğünümüze sakla. Yakında Şirin Arhan olacaksın.
Çünkü pırlantanın güzelliğini ortaya çıkaran şey montürdür. İki çeşidi vardır. Kalın tırnaklı ve ince tırnaklı montürler. Şu an önünüzde incelemekte olduğunuz modelde kalın tırnaklı bir montür kullanılmaktadır. Piyasada en çok tercih edilenler kalın tırnaklı montürlerdir.
Şirin! Şirin! Şirin, Şirin aç gözünü. Hocam ambulans çağırın.
Şirin'im nasılsın?
Banu Gamze ben. Ee, bir şey diyeceğim ama heyecanlanma, tamam mı?
Bir şey mi oldu?
Derste bayıldı.
Şu anda stabil. Ani üzüntü, stres, yorgunluk yok.
İyi ama şimdi değil mi?
Evet ama bundan sonra daha dikkatli olmanız gerekiyor. En ufak streste kalbi çabuk yoruluyor. Bunu anladık. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol. Neye üzülüyor bu kız? Neye takıyor kafasını?
Bilsem.
Banu.
Şirin'im. Buradayım canım. İyisin. İyisin. Dikkat canım.
Benimkini de getirir misin?
Gel canım. Yat şöyle.
İyiyim gerçekten.
Olsun. Kal burada.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.